Evet arkadaşlar, Saraykent ilçesi Benli Köyü Kültür Yardımlaşma Dayanışma Derneği'nin köy konağındayız. Bugün burada aşure programı var. Çok güzel ya sen de insanların. Burası arkadaşlar Saraykent ilçesi Benli Köyü'ndeyiz. Bugün Benli Köyü'nde birlik beraberlik aşuresi var. Pınar Hocam Allah kabul etsin.
Evet, Allah kabul etsin.
Hadi.
Allah kabul etsin. Şimdiden yiyenlerin.
Evet, Saraykent Benli Köyü Yardımlaşma Dernek Başkanımız Rafet Arslan'ın aşure dağıtımına geldik.
Evet hocam.
Allah kabul etsin diyoruz. İnşallah devamı gelir, geleneksel hale gelir bu şekilde.
Evet.
Ve şu anda da misafirlerine ikram ediyoruz. Çok güzel oldu. İlk defa olmuş başkanım. Ne kadar güzel oldu.
Evet. Köyümüzde ilk defa oldu.
Evet, evet. İnşallah devamı gelir.
Geldi sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor?
İyi şimdilik.
Keyiflerin iyi mi?
İyi şimdilik iyi.
Hadi bakalım. Şöyle ne haber?
Hoş geldin.
Ne haber? Nasılsın?
Kaymakam Bey hoş geldiniz efendim köyümüze.
Nasılsınız?
İyiyim efendim, sizi gördük daha iyi olduk.
Nasılsınız? Elhamdülillah. Hoş bulduk. Nasılsınız? Hoş bulduk.
Kozan Belediye Başkanımız teşrif etti. Hoş geldin başkanım.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كان.
Evet, Sayın Kaymakamım, Sayın Komutanım, Sayın Emniyet Müdürüm, birbirinden kıymetli dernek başkanlarımız, aziz ve asil soylu Benlililer, hepiniz bu güzel kutsi güne hoş geldiniz, şeref verdiniz, safalar getirdiniz. Güzel insanlar, Mustafa Solmaz Başkanımla başlayan, Rafet Aslan Başkanımla devam eden Ankara'daki veya tüm metropol kentlerdeki Benli Köyü'nün misafirperverliği, dekoratif estetiği, insan kalitesi, zümrüt coğrafyası ve tüm insan değerleri emin olun her yerde saygı görüyor, değer görüyor, her yerde de kabul görüyor. Kaymakamımızı gönülden seviyoruz, Ali Serttaş kaymakamımız. Adını hep güzel yerlerde güzel insanlardan duyuyoruz. Kıymetli Rafet Aslan Başkanım, kıymetli Mustafa Solmaz Başkanım, Saraykent'e gelen, Saraykentlilerle çabuk gönül irtibatı kuran ve beldemize güzel hizmetler yapan kaliteli, karakterli, seçkin, kalibreli bir kaymakamımız var demişti. Efendim arz ediyoruz kıymetli kaymakamımızı son olarak buyursunlar.
Sayın Başkanım, kıymetli mesai arkadaşlarım ve Benli köyümüzün çok kıymetli insanları, sevgili hemşehrilerim. Evet, Saraykent'e 15 gün önce geldim ve ilk ziyaretimi Benli köyüne yapıyorum. Bu güzel organizasyona bizleri davet eden başkanım başta olmak üzere dernek üyelerine ve Benli köyüne teşekkür ediyorum. Yozgat'ta 6 aydır Yozgat'taydım. Yozgat'ın Boğazlayan ilçesinde görev yapıyordum. Bakanlığımızın takdirleriyle Saraykent'te göreve başladık. Tabii bu süreçte gelen giden derken 12 tane köyümüze hızlı bir şekilde çalışma başlatacağız. İlk önce ziyaret edeceğiz, halk buluşması yapacağız ve köylülerimizi tek tek dinleyeceğiz. Sıkıntılarımızı muhtarlarımızdan dinledik. Ama ve lakin ben gidip yerinde görmek istiyorum. Muhtarlarımızın iletmediği, halkımızın bildiği sorunları da yerinde görmek istiyorum. Bana gelen taleplerde dernek başkanımız demişti ki yollarımızda sıkıntı var. Ben de buraya gelirken özel idare müdürümüzden özellikle ricacı oldum. Dedim ki bozuk olan ve başkanın bahsettiği yoldan gidelim dedi. Ve gelirken de tabii sizler ne diye tabir ediyorsunuz bilmiyorum. İlerideki o rampa yoldan geldik. Ve yollarımızdaki sıkıntıyı gördük. Ama tabii bu gördük bir daha gelmeyeceğiz anlamına gelmiyor. Geleceğiz. Tekraren sizlerle toplantı yapacağız. Oturacağız, konuşacağız. Sizler anlatacaksınız, bizler dinleyeceğiz. Sonra bizler anlatacağız, sizler dinleyeceksiniz. Ve bu vesileyle de Benli köyüne bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bugün de burada aşure programı vesilesiyle buraya geldik. Rabbim birliğinizi, dirliğinizi daim etsin. Rabbim Özlemiş olduğumuz bu kalabalık ortamını tüm köylerimizde, tüm beldelerimizde bizlere nasip etsin. Bu vesileyle hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederiz. Güzel insanlar. Bölgemizin, beldelerimizin en başarılı belediye başkanlarından kıymetli Ozan Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Yaşar şeref verdiler. Efendim Sayın Belediye Başkanımızdan da bir şeyler konuşmasını arz ederiz.
Sayın Kaymakamım, Sayın İlçe Emniyet Amirim, Sayın İlçe Jandarma Komutanım ve değerli Benli Köyü sakinleri, hepiniz hoş geldiniz, sefalar verdiniz. Tabii ki dijital çağdayız. İnsanlar, 2-3 insan bir araya gelip toplanmazken burada bir birlikteliği sağladılar. Ben bunun için Rafet Başkanıma teşekkür ediyorum. Hepinize tekraren hoş geldiniz diyorum. Afiyet olsun.
Kıymetli başkanıma, kıymetli başkanım Mustafa Solmaz başkanımla sadece Benlilileri değil, gerçekten tüm Yozgatlıları Ankara'da bir araya getiriyorlar. Hatta Avrupa'dan, Asya'dan nerede bir Yozgatlı var, bir gönülde topluyorlar. Yöresel yemek günlerinde, acı tatlı günlerde gerçekten mükemmel işler yapıyorlar. Şimdi de Mustafa Solmaz başkanımız, efsane başkanımız bir konuşma yapsın istiyoruz, arz ederiz.
Teşekkür ederim. <clears throat> Kıymetli kaymakamım, komutanım, belediye başkanım ve birbirinden değerli protokol köylülerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Aleykümselam babacığım.
Bu programı organize eden Rafet Başkanıma öncelikle teşekkür ediyorum. Aynı zamanda derneğimiz 2009'da kuruldu kaymakamım. 2009'dan bugüne kadar faaliyet içindeyiz. Ama biz genelde Ankara ağırlıklı faaliyet yapıyoruz. Aynı zamanda Benli Köyü Derneği Saraykent ilçesinin ilk derneği Ankara'da. Yani ilk kurulan dernek Benli Köyü Derneği'dir. 2009. Öncesi var ama il derneklerden 2009'da onay alındı. Ankara'da birçok faaliyetlerimiz oluyor kendi köylülerimizle beraber. Onlardan kısa, fazla zaman almadan örnek vereyim. Yılda bir sefer iftar, yılda bir sefer arabaşı, madımak şenliği, genel şenlik, Bunu da Rafet Başkanım söyledi. Üyelerimizin ve hayırsever iş adamlarımızın katkılarıyla bu faaliyetleri yapmaya çalışıyoruz. Ha, yeterli mi? Yeterli değil. Daha iyisi yapılabilir. Malumunuz bu da imkanlar ölçüsünde oluyor. Yani maddi olarak. Ama her şeye rağmen uzun <laughs> zaman oldu. Dernek faaliyetlerimiz devam ediyor. Hayat şu anda Rafet Başkanım da elinden geldiği kadar üyelerimizin desteğiyle yapmaya çalışıyor ve kendileri de gayet güzel yapıyor. Bir dernekçi olarak, eski bir dernekçi olarak da onu söyleyeyim. Ama en önemlisi köylülerimizin derneğimize sahip çıkması gerekiyor. Yani bu neticede köyümüzün derneği. İmkanları olanlar biraz daha farklı destek çıkması gerekiyor. Bu programı özellikle geçmiş dönemde biz 2014'te çok büyük bir şenlik yaptık Cehrilik'te. Çok katılımlı bir şenliğiydi. Onun akabinde burası ilköğretim okuluydu. Taşımalı sisteme geçtikten sonra atıl bir durumdaydı. Biz burayı değerlendirmek istedik. Yani mevcut binayı bozmadan içini tadilatını yaparak ileride ne olur ne olmaz dedik. Belki geri okula dönerse hiçbir şeyine dokunmadan, özelliklerine dokunmadan bakımını yaptırdık ve çok da güzel oldu. Burada neticede programlarda yapılıyor. Köyümüzün ihtiyacını karşılama adına bayağı etkili doluyor. Bu vesileyle sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz.
Hayırlı olsun. Böyle bir organizasyona ev sahipliği yapmışsınız. Bizler de davet etmişsiniz. Şeref duyduk. Hayırlı olsun. Birliğiniz daim olsun.
Allah razı olsun. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Bugün Benli Köyü'nün aşure programına katılım sağladığınız Milliyetçi Hareket Partisi İl Genel Meclis Üyesisiniz.
Ömer Yararsoy, Saraykent Milliyetçi Hareket Partisi İl Genel Meclis Üyesi.
Evet başkanım.
Böyle bir organizasyonu yaptığınız için başta Rafet Başkanım olmak üzere tüm Benli Köyü dernek kuruluş üyelerine ve Benli Köyü halkına teşekkür ediyorum. Bu tür birlik organizasyonlar birlikteliğimizi, beraberliğimizi güçlendiriyor.
Evet.
Bu tür organizasyonların diğer köylerimizde de her yerde yapılmasını canı gönülden arz ediyorum.
Yapılmaz.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim başkanım.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Külü veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Sadakallahul azim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî ad'amena ve sekâna ve cealena minel muslimin. Ad'amena Allahu min da'amil cennah ve sekâna Allahu min şerabil kevser ve zevvecena Allahu bihuril ayn bihurmetil enbiyai vel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allah kabul etsin.
Teşekkür ederim hocam.
Kimce arz ediyoruz, buyursunlar efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. <laughs> Öncelikle Sayın Kaymakamım, kıymetli komutanım, değerli başkanlarım, basın mensubumuz, değerli köy halkımızdan gelen hemşehrilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Önceki kendimden biraz bahsedeyim. Ben normalde Yozgatlı değilim, buralı değilim. 19 yıldır Yozgatlıyız. Kırşehir'den Yozgat'a gönül veren bir kardeşinizim. 5 yıldan beri Sorgun Şefkat Eli Dernek Başkanlığı yapıyorum. Derneğimizi 2020 yılında kurduk. Bayan kardeşlerimizle kurduk. Şefkatli eller dedik, anne yüreği dedik. İhtiyaç sahiplerine el uzatabilmek amaçlı. Nerede bir garip var, nerede bir fukara var, nerede bir yetim var, biz onlara yetişebilmek amaçlı böyle bir dernek kurduk. Daha öncesinde eşim de öğretmen burada, o da Kırşehir Kamanlı. Biz Batman'daydık, zaten yardımlaşmalarımızı yapıyorduk. Derken biz burada yaptık. Ben de halk eğitimde okutmanlık yaparken köylerde ve kasabalarda ihtiyaç sahiplerini tespit ettik Yozgat genelinde. Ve orada arkadaşlarımızla biz böyle kendi aramızda imece usulü toplayıp götürüyorduk. Daha sonra bu aileler çoğalmaya başladı. Bu süreç biraz daha fazla oldu. Bize yardım edenlerin sayısı çoğalmaya başladı. Biz de bunu resmiyete döktük ve dernekleştik. Çok da güzel bir faaliyetlerimiz oldu. Tabii ki Sorgun'da Sorgun Belediye Başkanımız Erkut Ekici'nin de büyük bir desteği oldu bize. Ofisimizi kendisi verdi.
Arkadaşlar bugün neredeyiz? Bugün Saraykent ilçesi Benli Köyü'ndeyiz. Benli Köyü'nün derneğinin düzenlemiş olduğu bir aşure programı var. Bugün de aşure programı Cuma'dan sonra olacak inşallah saat 4 genel ikindi namazı. Ama hocamın içeride hutbesini dinledik, sesini dinledik. Cuma namazı eda ettikten sonra hocama soracağım. Hocam Allah kabul eylesin, hayırlı cumalar. Bugün bir aşure programı var. Bu tip etkinliklerin sen bir cami imamı olarak nasıl bakıyorsun?
Yani böyle bir program düzenlenmesi köyümüz açısından mükemmel, güzel bir şey.
Değil mi?
Hem vatandaşlarımızın kaynaşması için, birlik ve beraberliğimizin için.
Evet.
Yani çok güzel bir şey. Yani bunu düzenleyenden de Allah razı olsun. Buna sebep olanlar. Yani derneğimize teşekkür ederiz.
Hocam bunun da bir sevabı var Muharrem ayı içerisinde. Gerçi Muharrem ayı bitti değil mi?
Tabii yani şimdi bunun sevabı böyle yani Müslümanlara bir şey ikramda bulunmak, yani Müslümanları yedirmek, içirmek, yani köyünün kaynaşmasını, ortamın güzelliği bile yani büyük bir sevap.
Evet. Evet. Hocam cemaatin de zengin senin. O da benim hoşuma gitti.
Güzel ya cami cemaatimiz yani
Cemaati, cami cemaatini imam getirir.
tabii cami cemaatimiz yani Saraykent'in köylerinden yani en çok bizim caminin cemaati çok kalabalık yani cuma da kalabalık güzel yani.
Cemaate kalabalık oluyor değil mi hocam? Ne güzel bir şey, ne güzel bir şey. Güzel.
Köylülerimiz iyi, Allah razı olsun yani gelen yani namazındalar, niyazındalar.
Evet. Arkadaşlar Saraykent ilçe müftüm gerçekten cami tertemiz.
Gelen misafirler tertemiz, hocamın cemaati kalabalık. Benim çok hoşuma gitti gerçekten. Hocam demek ki yapıyor bu işi. Allah razı olsun, yaptı güzel de. Tertemiz girdim camide, burcu burcu. Harika bir cemaati var. Güzel bir cemaati var. Teşekkür ederim hocam.
Sağ olun, ben teşekkür ederim. Allah kabul etsin inşallah.
Aşure'de görüşürüz. Orada hocam bir Kur'an tilaveti yapacak.
İnşallah, inşallah. Teşekkür ederim. Hayırlı cumalar dilerim.
Sağ olun hocam.